Bir hafta daha ardımızda kaldı ama ülkedeki ifade özgürlüğünün hal ve gidişinde hiçbir şey değişmedi. Bakalım bu hafta gündemden bizim derlediklerimiz neler olmuş.
İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi'nin milletvekilliği düşürülen Enis Berberoğlu hakkında verdiği hak ihlali ve yeniden yargılanma kararını tanımadı. Yeniden yargılamaya yer olmadığına karar vererek Berberoğlu'na verilen beş yıl on aylık hapis cezasına direnmiş oldu.
Böylece son dönemde sıklıkla karşılaştığımız gibi anayasa bir mahkeme tarafından açıkça yok sayılırken Yüksek Mahkeme Üyesi Engin Yıldırım'ın A Y M binasının fotoğrafını paylaşarak ışıklar yanıyor şeklindeki sosyal medya paylaşımı polemiğe neden oldu. İktidar zaten bir süredir hedefindeki Yüksek Mahkeme'den darbe senaryosu çıkardı.
Geldiğimiz noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararlarına saygı duymadığını yıllar önce ilan ettiği ülkenin en yüksek mahkemesinin hükümleri artık yerel mahkemelerce bile kale alınmıyor. Yürütmenin de, yasamanın da, yargının da tek meşruiyet kaynağı olan anayasanın yok sayılması asıl darbe. Ancak Anayasa Mahkemesi'nin tıpkı kendi kararlarına uymayan alt mahkemeler gibi uygulamakla yükümlü olduğu A İ H M kararlarına uymadığını da buraya not etmeden geçmeyelim. Yani Anayasa Mahkemesi A İ H M kararlarını, alt mahkemelerde Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyor. Olansa hukuk düzeninin ayaklar altına alınması oluyor. Bu arada Erdoğan'ın terör listesine bu hafta Türk Tabipler Birliği de girdi.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın hedefinde bu hafta Türk Tabipleri Birliği vardı. Çoklu baro sistemine benzer bir uygulamanın Türk Tabipler Birliği için de yapılması gerektiğini savunan Erdoğan, isim vermeden T T B'nin yeni başkanı Şebnem Korur Fincancı için de terörist nitelemesinde bulundu.
Erdoğan, Türk Tabipler Birliği başta olmak üzere terör örgütünden birisini getirip başına koyuyorlar. Bunun adı demokratik bir yaklaşım değildir. Bunun adı terör örgütlerinin S T K'lara el koymasıdır. Türk Tabipler Birliği açıkça anayasaya aykırı faaliyet içerisindedir. Çoklu baro sistemi gibi bir çalışmayı bu yönde de yapmak durumundayız diye konuştu.
Erdoğan baroların ardından T T B'nin de yapısının değiştirilmesi için çağrı yaparken hedefteki A Y M'nin yeniden yapılandırılması çağrısıyla ilgili bir girişimin olup olmayacağı yönündeki soruya da inşallah yanıtını verdi.
İktidarın küçük ortağı M H P liderinin hedefinde de bu hafta yine Tabipler Birliği ve Selahattin Demirtaş vardı. Erken seçim tartışmasına da tepki gösteren Bahçeli, sandığın iki bin yirmi üçte kurulacağını ve adaylarının Erdoğan olduğunu söyledi. Yıllardır süren tek başına iktidarlarında ülkeyi birçok kez erken seçime götüren Erdoğan da erken seçim kabile devletlerinin işi, gelişmiş bir ülkede erken seçim olmaz dedi.
Erdoğan her fırsatta ülke ekonomisinin uçtuğunu iddia etse de dolar bu haftada rekor tazelemeyi sürdürdü.
Yurttaşların ekonomisi uçmasa da ülke istatistiklerde başarıdan başarıya koşuyor.
Türkiye İstatistik Kurumu işsizlik verilerini açıkladı. Buna göre Türkiye genelinde on beş ve daha yukarı yaştakilerde işsiz sayısı iki bin yirmi yılı Temmuz döneminde geçen yılın aynı dönemine göre üç yüz altmış dokuz bin kişi azalarak dört milyon iki yüz yirmi yedi bin kişi oldu. İşsizlik oranı yarım puanlık azalış ile yüzde on üç virgül dört seviyesinde gerçekleşti.
İstihdam edilenlerin sayısı iki bin yirmi yılı Temmuz döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre bir milyon iki yüz elli dört bin kişi azalarak yirmi yedi milyon iki yüz altmış üç bin kişi, istihdam oranı ise iki virgül dokuz puanlık azalış ile yüzde kırk üç virgül beş oldu.
Yani resmi verilere göre işsizlik de, istihdam oranı da, iş gücüne katılım oranı da düşüyor. Bunların üçünü birden düşürebilmekse bilimin ve ülke gerçeklerinin sınırlarını zorluyor.
Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun hazırladığı işsizlik raporuna göre ise Covid on dokuz etkisiyle revize edilmiş geniş tanımlı işsiz sayısı ve iş kaybı Temmuz iki bin yirmide on nokta dört milyon olarak gerçekleşti. Revize edilmiş geniş tanımlı işsizlik ve iş kaybı yüzde yirmi dokuz nokta bir olarak hesaplandı.
İstihdam bir yılda bir milyon iki yüz elli dört bin kişi azaldı, İstihdam oranı yüzde kırk üç buçuğa geriledi. İş başında olanların sayısı son bir yılda bir milyon üç yüz otuz üç bin kişi azaldı. Ümitsiz işsizlerin sayısı bir yılda altı yüz on dört binden bir milyon üç yüz otuz beş bine yükseldi.
Gelelim pandemi gündemine. Sağlık Bakanı'nın testi pozitif çıksa da semptom göstermeyenlerin günlük verilere eklenmediğini açıklamasıyla başlayan tartışma sürüyor.
Tartışmalar sürerken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca on beş Ekim'den sonra semptomsuz vaka sayılarını da günlük koronavirüs tablosunda paylaşacaklarını açıkladı. Koca'ya göre devlet salgınla mücadeleyi büyük bir başarıyla yürütmekte. Salgından en az etkilenerek çıkmaya hazırlanan ülkelerden biri Türkiye.
Bakanın bahsettiği başarının ne olduğu da Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın açıklamalarıyla ortaya çıktı. Sağlık çalışanlarına bile düzenli test yapılması sorun olurken Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü, Cumhurbaşkanlığı ekibine her gün kovid on dokuz testi yapıldığını, pandemi sürecinde bir devlet başkanı nasıl korunur noktasında iyi sınav verildiğini söyledi. Bu arada pandemi yasaklara gerekçe olmaya da devam ediyor.
İş Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi İbn Sina Hastanesi önünde yapmak istediği yedinci ayında Covid on dokuz raporu başlıklı basın açıklamasına polis müdahale etti. Çoğunluğu sağlık emekçileri olmak üzere sekiz kişi gözaltına alındı.
Eskişehir Valiliği kent genelinde eylem ve etkinlikleri koronavirüs salgınını gerekçe göstererek on beş gün süreyle yasakladı. Tunceli Valiliği de pandemi gerekçesiyle yirmi sekiz Ekim'e kadar kent genelinde eylem ve etkinlik yasağı ilan etti. on dokuz Haziran'dan beri arka arkaya ilan edilen bu sekizinci yasak ile toplantı ve gösteri hakkının kullanımı toplam yüz yirmi dokuz gündür yasak.
Bağımsız Maden İş Sendikası öncülüğünde sekiz yıldır ödenmeyen kıdem tazminatları için Ankara'ya yürüyen maden işçilerinin eylemi Manisa ve Karaman valilikleri tarafından pandemi gerekçesiyle yasaklandı. Madencilerin yürüyüşüne Manisa'da polis, Ermenek'te jandarma müdahale etti.
Dersim Ovacık'a bağlı Ziyaret Köyü'nde bulunan Gözeler mevkiinde yapılmak istenen yeniden düzenleme kararına karşı yapılan eylem sebebiyle aralarında Dersim Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu ve Dersim Baro Başkanı Kenan Çetin'in de olduğu seksen bir kişi hakkında soruşturma başlatıldı. Soruşturmaya pandemi nedeniyle ilan edilen valilik yasakları gerekçe gösterildi.
Gelelim haftanın diğer ifade özgürlüğü gelişmelerinden bizim derlediklerimize. Tutuklamalar, davalar, soruşturmalar bu haftada yine eksik olmadı.
Düşünce kuruluşu Freedom House, internet özgürlüğünü değerlendirdiği İnternette Özgürlük iki bin yirmi raporunu yayımladı. Dünya çapındaki internet kullanıcılarının yüzde seksen yedisini oluşturan altmış beş ülkenin değerlendirildiği raporda Türkiye özgürlük puanlamasında geçen yıla göre iki puan daha yitirdi.
İnternet özgürlüğünün dünya genelinde son on yıldır gerilemeyi sürdürdüğü belirtilen rapora göre hükümetler pandemiyi ifade özgürlüğünü ve bilgiye erişimi engellemek için bahane olarak kullanıyor. Yetkililer yirmi sekiz ülkede virüsle ilgili bağımsız haberciliği sansürledi ve kırk beş ülkede internet ortamında eleştiride bulunanlar tutuklandı. En az yirmi ülkede pandemi ifade özgürlüğüne belirsiz veya aşırı geniş kısıtlamalar getirmenin bir gerekçesi olarak gösterildi.
Van'da altı Ekim'de gözaltına alınan Mezopotamya Ajansı muhabirleri Adnan Bilen ve Cemil Uğur ile Jinnews muhabiri Şehriban Abi, gazeteci Nazan Sala tutuklandı. Gazetecilere devlet aleyhine toplumsal olayları haber yaptıkları iddiasıyla örgüt üyeliği suçlaması yöneltildi.
Bağımsız İletişim Ağı Bianet, Temmuz-Ağustos-Eylül iki bin yirmi medya gözlem raporunu yayınladı. Rapora göre üç ayda görülen elli üç davada en az seksen bir gazetecinin örgüt propagandası ve örgüt üyeliği başta olmak üzere yirmi bir farklı suçlama isnadıyla yargılanmasına devam edildi. Bu davalarda gazeteciler toplamda yedi müebbet ve yedi yüz altmış yıl üç ay hapis cezası istemiyle karşı karşıya.
üç ayda beş gazeteci istihbarat faaliyetiyle ilgili bilgi ve belgeleri ifşa etmek suçundan toplam yirmi bir yıl üç ay hapis cezası aldı. Bir gazeteci de örgüt propagandası suçundan iki yıl dokuz ay hapse mahkum edildi. beş gazeteci beraat etti. Rapor, Türkiye'nin gazetecilerin artık padişah eleştirisinden gözaltına alındığı, televizyon kanallarının aynı gerekçeyle beş günlüğüne susturulduğu, sürgün gazetecileri ülkeye getirmenin yolu olarak mallarına el koymaya girişildiği, özellikle yerel habercilere yönelik şiddetin yaygınlaştıkça cezasız kaldığı bir ülke haline geldiğini gösteriyor.
İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen MİT tırlarının durdurulması haberi davasında dosyası ayrılarak yargılanmaya devam eden Can Dündar hakkında savcılık esas hakkındaki mütalasını mahkemeye sundu. Savcı Dündar'ın otuz beş yıla kadar hapsini istedi. Savunmanın yapılacağı bir sonraki duruşma dört Aralık'ta görülecek. Mahkeme bu duruşmadan bir hafta önce ifadesi alınmadığı için kaçak saydığı Dündar'ın mal varlığına el koymuştu.
Kapatılan Özgürlükçü Demokrasi Gazetesi'nin sorumlu yazı işleri müdürü İshak Yasul, İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi tarafından örgütün yayınlarını basmak ve yayınlamak suçlamasıyla on ay hapse mahkum edildi, cezası ertelenmedi.
İstanbul yirmi dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi K H K ile kapatılan Özgür Gündem Gazetesi Danışma Kurulu üyesi olduğu için yargılanan Ayhan Bilgen'i devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmak ve örgüt propagandası suçlarından beraat ettirdi. Örgüt üyesi olmak suçundan ise Diyarbakır beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam eden D T K davası ile birleştirilmesi için dosyanın ayrılmasına karar verildi.
Çağdaş Hukukçular Derneği üyesi avukatların yargılandığı davayla ilgili Gazete Yolculuk'ta yayınlanan haberi paylaşan gazeteci Buse Söğütlü, terörle mücadelede görev almış kişiye hedef göstermek suçlamasıyla yargılanmaya başlandı. İstanbul yirmi üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın bir sonraki duruşması otuz Aralık'ta görülecek.
Diyarbakır Belediyesi Eş Başkanı Selçuk Mızraklı hakkında terör örgütü propagandası yapmak suçlamasıyla açılan davanın ilk duruşması Ankara yirmi sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. H D P'nin etkinliklerine ve açıklamalarına katılması, İran'da idam edilen Kürt aktivisti Ramin Hüseyin Penahi için yaptığı Twitter paylaşımının suçlama konusu yapıldığı davanın görülmesine on üç Ocak iki bin yirmi bir'de devam edilecek.
altmış sekiz kuşağı devrimci gençlik önderlerinden Mahir Çayan'ın fotoğrafını paylaşan sosyal medya kullanıcısı hakkında dava açıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede N A isimli yurttaşın terör örgütü propagandası yapmak iddiasıyla cezalandırılması talep ediliyor.
iki bin on üç iki bin on dört yıllarında Fuat Avni Twitter hesabından yapılan paylaşımlarla ilgili haberler nedeniyle İstanbul otuz ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde örgüte yardım suçlamasıyla yargılanan Bir Gün Gazetesi Sorumlu Haber Müdürü Barış İnce, Yönetim Kurulu üyesi Bülent Yılmaz, Sorumlu Haber Müdürü Cansever Uğur ve Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Aydın beraat etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret ettiği iddiasıyla beş ay hapse mahkum olan bir yurttaşın cezası İstinaf Mahkemesi kararıyla ikiye katlandı. Ankara kırk altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davada iki bin on yedi referandumuyla Cumhurbaşkanı'nın tarafsızlığının hukuken ortadan kalktığına vurgu yapan yargıç, sanığın Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığı sıfatıyla yaptığı icraatlarından dolayı değil, siyasi bir kişilik, parti başkanı olarak gerçekleştirdiği eylemler nedeniyle hakaret suçunu işlediğine hükmetmişti. Erdoğan'ın avukatının itirazı üzerine İstinaf Mahkemesi yurttaşı hakaret suçundan mahkum eden yerel mahkeme kararını kaldırdı. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan on bir ay yirmi gün hapse mahkum edilmesine hükmetti.
İstanbul yirmi üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi örgüt propagandası ve örgüt yayınlarını basmak ve yayınlamak iddiasıyla yargılanan Demokratik Ulus Gazetesi eski yazı işleri müdürü Arafat Dayan'ı toplamda beş yıl on ay hapse mahkum etti.
Sol Parti tarafından yüz üç kişinin yaşamını yitirdiği on Ekim Ankara Gar Katliamı'nın yıl dönümünde asılan on Ekim'i unutmadık, affetmeyeceğiz yazılı pankartla ilgili tehdit iddiasıyla soruşturma başlatıldı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın tiyatrolara destek projesi kapsamında Tiyatro Gianna New'nun sergileyeceği Beru Yüzsüz adlı oyun, kamu güvenliği gerekçesiyle Gazi Osman Paşa Kaymakamlığı tarafından oyuna birkaç saat kala yasaklandı. İstanbul Valiliği tiyatro oyunu ile ilgili soruşturma başlatıldığını açıkladı.
Şişe ve Cam Fabrikaları A Ş'ye ait Adana ve Mersin'de kurulu soda, krom ve tuz fabrikalarında Petrol İş Sendikası tarafından alınan grev kararları Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından genel sağlığı ve milli güvenliği bozucu nitelikte olduğu gerekçesiyle yasaklandı. Grevler altmış gün süreyle ertelendi.
A K P Trabzon Milletvekili Bahar Ayvazoğlu'nun eşinin kariyer yükselişi hakkında Sözcü gazetesinde yayımlanan Trabzon böyle bir yükseliş görmedi başlıklı habere Trabzon ikinci Sulh Ceza Hakimliği kararıyla erişim engeli getirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı Ahmet Özel'le ilgili iddialara ilişkin Oda T V, Bir Gün, Cumhuriyet, Diken, A B C gazetesi ve Sol Haber portalında yayımlanan haberlere İstanbul beşinci Sulh Ceza Hakimliği tarafından erişim engeli getirildi.
Böylece bir programın daha sonuna geliyoruz. Haftaya tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.